Seni gördüğüm o ilk günden beri bir ateş yakıyor tüm benliğimi. Söyle gözlerimden belli değil mi? Aşık oldum sana deliler gibi. Söyle gözlerimden belli.
Biz geçmişimizdeki bağlarla geleceğe güler yüzle taşımak istedik. Ama sen yıktın, ezdin. Kaybedeceğim neler varsa hepsini benim geleceğime taşırken beni yıktığını da biliyordun. Oysa benim yıkıklığım senin de gelecek yıkıklığın oldu. Bilirsin sevgili, sözlerimizin tükeneceğini sandım. Koy verip bütün bağları, aramızda bizi tutan neler varsa kesip atarken oysa geleceğin nefeslerini boğuyordun. Onu da bilirsin sevgili. İnanırdık sonsuz sevgimize. İnanırdık sevgimizin sonsuza biz kendi kendimize kenetlenerek taşıyacaktık. Bunu da çok iyi bilirsin sevgili, bilirsin.
Sen sessiz ve düşünceli kaldıkça bense seni kaldırır, umut denen içgüdüye kondurur ve sen de gülümserdin. Umut der başka bir şey demezdin. Her umut kırılışında da bu da başka bahar umutlarına kaldı derken bile sana inatla bak göreceksin, bu da geçecek, sadece sevgiye tutun derdim. Bunu da bilmediğini söyleyemezsin sevgilim.
Ama her umut kırılışımızda başka baharı beklemektense yeni umutlar yazardık beynimize ve tutunurduk yine de el ele gülümseyerek. Gülümsemelerimizin üstünden koyu mavi kışlar geçti, kavurucu yazlar ve sonbahar yağmurları dibe vurdu. Yeniden gelen kış aylarında donduk ama donduğumuzu da sakındık birbirimizden. Biz kış aylarının donukluğunda da birbirimizi ısıtacak cümleler vururduk sevgili. Öyle değil mi? Biz bizdik çünkü. Biz birbirimizi omuzlarımızdan tutup sallardık. Dayanacağız, bu da geçmişe kadar bırakacağız derken bıraktık da sevgili. Söylesene bir kez de sen sevgili. Dayanacağız bunlara. Bunlar bizim gelecekte gülmelerimiz olacak. Ve nelere dayanmışık deyip hepsini gelecekte gömeceğiz derdik be sevgili. Derdik işte. Dedik de dedik. Ama geçmiş dediğimiz sadece benim belimi kırdı. Sen döndün kolay gülmelere. Sen döndün kolay yaşama. Ve o kolay yaşamda varken de sen ağlıyordun değil mi be sevgili? Ağlıyordun. Sen ağlıyordun için için. Çünkü benim ağladığımı biliyordun. Ve bana yeni yeni iletilerle dayan dedin, yeniden dayan, yeni yeni ağlamalara. Bu sefer olmadı, olmadı be sevgili, olmadı. Sen yıkık kırık ezik bir beden bıraktın geride. Ne de bende o mecal, yeni ağlamalara dayanmak için ki eskileri hala yıkamadım. Omuzlarımda yenisi caba da olsa istemez be sevgili, istemez. Canbestekar.